Oğlum nereye gidiyorsun yine?
Namaza gidiyorum abi.
Bak patronun gözü senin üstünde. Otur oturduğun yerde.
Ne yani ya, patron bakıyor diye kılmayacak mıyım namazımı?
Oğlum eve gidince kazasını kılarsın. Ne acelen var?
Kardeşim namaz öyle kazaya bırakılan bir şey değil. Vaktinde kılacaksın. Bir kere kaza öyle bir şey değil.
Ya oğlum kovulduğunda namaz mı kurtaracak seni? Geç bu ayaklar şimdi. Biraz mantıklı düşün.
Hadi abi hadi sen işine bak. Hadi kolay gelsin. Adamlara bak ya.
Oo Burak. Nereye gidiyorsun? Kahve molasına mı çıkıyorsun?
Yok abi ya, ne kahve molası, namaza geçiyorum.
Ya oğlum namazda bozdum kafayı ya. Adam her hareketini takip ediyor, görmüyor musun?
Evet abi, her hareketimi izleyen bizzat olduğu için zaten kalkıp namaz kılıyorum. Neyse hadi kolay gelsin.
Burak Bey, bir bakar mısın?
Hadi bakalım. Git anlat derdini şimdi hadi.
Buyurun Okan Bey.
Hayırdır Burak Bey, yine nereye gidiyorsunuz siz ya?
Namaza gidiyorum Okan Bey. Namaz vakti geldi.
Burak Bey, biz o kadar iş yetiştirmeye çalışıyoruz. Siz aralara namaz sokmaya çalışıyorsunuz ya. Nasıl olacak bu işler? Sana parayı namaz mı veriyor? Ben veriyorum sana parayı.
Okan Bey, biz arkadaşlarla kahve içmeye gidiyoruz.
T- tamam beyler, afiyet olsun size.
Teşekkürler.
Bu arkadaşların kahve içmesi zaman kaybı değil de benim namaz kılmam mı zaman kaybı?
Burak Bey, niye kahve içmesi zaman kaybı olsun ki? Adamlar günde dört beş defa kahve içiyor. Sen namazı kazaya <laughs> bırakırsın da adam eve gidince kahveyi mi kazaya bırak?
Ya Okan Bey zaten beş vakit namaz var. İkisini evde kılıyorum. Üç vakit namaz kalıyor buraya. Adamlar beş defa kahve içmeye çıkıyor günde.
Burak Bey, bana matematik yapmayın ya hadi.
Allah bana namaz kıl diyor, sen bana kılma diyorsun. Senin sözünü dinleyeceğim be. Bırakıyorum işi falan. Adama bak ya. Yok abi yok. Gerçekten bu insanları anlayamıyorum. Namazı kazaya bırak, kazaya bırak, kazaya bırak. Ben trafikte gidip kasti olarak birisine çarpsam bunun adı kaza mı olur yoksa suç mu? Ayrıca günde on on iki saat patrona zaman ayırıyoruz. Yeri geliyor mesaiye kalıyoruz. yirmi dört saatte bir saat isteyen Rabbimize zamanımız yok diyoruz. Size soruyorum. Şu anda biz rızkı Allah'tan mı bekliyoruz yoksa patrondan mı?